Babacan'dan, Mehmet Şimşek açıklaması, AKP'den ayrıldıktan sonra çok eziyet ettiler. Deva Partisi lideri Ali Babacan, eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Habertürk'te Fatih Altaylı'nın sorularını yanıtladı. Babacan, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşen eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Babacan, Şimşek'in AKP'den ayrıldıktan sonra meydanlarda yuhalatıldığını belirterek AKP'ye bir katkı veremeyeceğini savundu. Babacan'ın Şimşek'le ilgili açıklamaları şu şekilde: Mehmet Şimşek benim yakın çalışma arkadaşım. Ayrıldıktan sonra eziyet ettiler kendisine. Meydanlarda yuhalattı. Eski defterlerde Ali Babacan var, Mehmet Şimşek var, acaba bir artı sağlayabilir miyim bunun derdinde. Benim düşüncem Mehmet Bey'in şimdi herhangi bir katkı veremeyeceği yönünde. Sanırım kendi de bunu gördü, o yüzden ortalıkta yok. Şunu da söyleyeyim, o dönemde ekonomide rasyonel olan Avrupa Birliği ile açık politika izleyen başbakan olan Sayın Erdoğan'ın da bu başarıda imzası vardır. Yerine Mehmet Şimşek'in geçeceği konuşulan Nebati son kozunu oynadı. Erdoğan olmasa Avrupa ve Afrika ekmek bulamayacaktı. Bakan Nebati, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tahıl koridoru anlaşmasına öncülük etmemesi halinde Avrupa ve Afrika'daki birçok insanın ekmek bulamayacak durumda olacağını söyledi. Dünyanın başlıca tahıl üreticilerinden Ukrayna'nın ihracatı, Rusya işgali nedeniyle durmuştu. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin arabuluculuğuyla Tahıl Koridoru Anlaşması imzalanmıştı. AA'nın haberine göre, yerine Mehmet Şimşek'in geçeceği konuşulan Bakan Nebati aday olduğu Mersin'de konutu ve Tahıl Koridoru Anlaşması'na dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı: Dünyaya rağmen biz büyüyoruz. Salgın küresel ekonomiyi daralttı. Savaş, neredeyse ekmek bulamayacak noktaya getirdi. Cumhurbaşkanımız, Türkiye olmasa tahıl koridoru çözülmemiş olsa bugün dünyada başta Afrika ve Avrupa'da birçok insan ekmek bulamayacaktı. Bunu da çözdük. Konuşmasının devamında dünya ile aralarında fark olduğunu söyleyen Nebati, onlar, biz enflasyonla mücadele edelim, dediklerinde ülkenin üretimini kısarlar, insanların işsiz kalması onlar için istatistiksel bilgidir ve önemli değil. Biz, Türkiye ekonomi modeliyle şunu çok net şekilde söylüyoruz ve aynı zamanda 21 yıllık iktidarımızda Cumhurbaşkanımızın söylemiyle birleşen şey şudur: enflasyonla elbette mücadele edeceğiz ama üretimden, büyümeden asla taviz vermeyeceğiz, dedi. Yardımları kesecek dediler, yardım dedikleri birer koli. Bunu alıp götürüyorlar, ev ev dağıtıyorlardı 158 bin aileye. Göstere göstere dağıtıyorlardı. Biz geldik hemen başkent kart çıkardık bir tane, karta para yüklüyoruz. Gidiyor, bakkalından çocuğunun ihtiyacını satın alıyor. Böyle tasarruf ede ede açık ihale yapa yapa geçen yıl 500 lira olmak üzere, bu yılda 500 lira olmak üzere 3 ay doğalgaz ödemesi verdik. 3000 ailenin çocuklarını üşütmedik. Eskiden Ankara'nın her yerinde tarım vardı, hayvancılık vardı. Fakat, iktidarın bu yanlış politikaları nedeniyle kimi gitti hayvanlarını kesti, kimi para kazanamıyorum diye tarımı bıraktı. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı 35 bin çiftçiye 4 yıl içerisinde 600 milyon liranın üzerinde yardım yaptık.
Tohumlarını verdik, fidelerini verdik, yetmedi belediyemizce ürettiğimiz sıvı gübreleri verdik, ayrıca traktörü olan herkese mazot yardımı da yaptık. Bu şekilde yaptığımız destekler sayesinde 4 yılda çiftçilerin 35 bin çiftçinin cebine 4,5 milyar lira parayı koyduk. Projen ne dedikleri zaman söylüyordum, çılgın projem yok. Ankara'nın boşa harcayacak parası yok. Ankara halkının neye ihtiyaçları varsa oraya yatıracağız dedik, bu şekilde Ankara halkının gelirinin artırılması için çalışmalar yaptık. Şu anda bir de güneş enerjisi vermek için de uğraşıyoruz. Yetmedi, açtığımız seralarda, Kahramanmaraş depreminde biz görevliydik. Kahramanmaraş'a da şu anda 500 ton civarında sıvı gübre gönderdik ki onlar da orada üretimine devam etsin. Önümüzdeki günlerde oraya da fide göndermek suretiyle Kahramanmaraş'ın da ayağa kalkması için çalışmalarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla şu anda, 6 liderin yan yana gelip milli mutabakat metni olarak imzaladıkları metinde, tarım ve hayvancılıkta ne gibi bir destekte bulunulacağı aynen yazılı. Bundan sonra gelecek olan hükümet, halkın parasını boşa götürmeden, açık ve şeffaf ihaleler yapmak suretiyle acil ihtiyacı karşılamak suretiyle çalışacak. Bakın bir kişi karar verdi, ne oldu Ankara'da? Hepiniz bunu televizyonlarda gördünüz, Ankapark gibi ucub, çöp proje çıkardılar. 16 milyar lira parayı toprağa gömdüler. 16 milyar liraya Burdur ölçekli 16 Ankara ayağa kalkardı. Bunun hesabı 15 Mayıs'tan sonra sorulacak, 100 kadar dosyayı götürdüm, savcılığa verdim. İnşallah 15 Mayıs'tan sonra adliyede faaliyete geçecek. Milletin parasını bu şekilde boşa harcayan kim varsa cezasını çekecek.